Merhaba arkadaşlar. Bugün Craft Rise oynuyoruz. Yanımda Kayro var. Merhaba abi, nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hadi gel o zaman. Çok da uzatmadan Bedwars'a başlayalım.
Hadi bir Bedwars'a başlayalım abi. Bu ilk başta oyun strateji önemli. İlk önce oyun stratejisini yapalım.
Aynen. Bence bir elmasa gidelim. İ- Bu tur bir elmasa gidelim.
Ay ben bir elması bir ilk ben yol yapayım abi elması. Ondan sonra
Yani agresif de oynayabiliriz direkt yandaki adama giderek.
harbiden abi, aynen aynen aynen.
Ama onu adam bize saldırdığı zaman yapalım. Eğer öyle saldırırsa.
Yani biz kendi ya kafaya göre oynayalım. Taktik maktik yok. Bam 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 yani. Ayto.
Evet Kayro.
Bu map iyiymiş ha.
Harbiden.
Geniş falan. O sekiz tane demir alayım. Heh, aldım abi ben sekiz tane demiri. Ortaya yol yapacağım. Ay, ortaya derken şey elmasın oraya. Şurada el- elmas orada mı ya?
Ben şöyle bedi kötüden kaplayayım.
Abi bence direkt ben obsidi e, zümrüt getirsem mi bizim base'e?
Ben de geleyim bence. Zaten saldıran falan şimdilik yok da burada bir çatışma dönecek gibi.
Allah. Tamam abi, yolla yolla ya. Ya illa siz, siz istiyorsunuz ha.
Kılıcımı attım yanlışlıkla, Q'ya bastım.
Bas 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 bas. Koru beni koru beni koru beni.
Sende değil mi kılıç?
Bende değil. Allah kahretsin. Tamam tamam tamam.
Ah be.
Öldü mü?
Ee, öldürdüm ama öldüm. İki kere öldürdüm aynı adamı. Sonra öldüm.
Abi dur bir dakika.
Abi ne ne gök gürlüyor ya.
Yalandan kapmışsın sen. E, harbiden ha. Oğlum sen e, e, ek diyorum. Bedi ya, e, yalandan kaplamışsın da yani yeter yeter yetmez bence. <laughs> Konuşamadım.
O zaman bir tahtayla ya da end taşıyla kaplayayım hemen.
Bekle bekle bir. Abi şey obsidiyene kaç tane istiyordu?
dört obsidyen, dört zümrüt. O yüzden sekiz tane lazım tamamlamak için.
Dört zümrüt. Abi
Adamlar bize geliyor.
adamlar bize mi geliyor? Geliyorum hemen. Hile mi?
Ve de öyle kötü ki yani.
Geldi.
Ah kırıldık.
Hayır. Hayır.
Tamam. Bekleyin lan.
En azından iyi oynamıyorlar o kadar. Bir tek gafil avlandık.
Abi dur bir dakika. Sen T N T alsana, ben gidiyorum abi.
Aga ben T N T alacağım da.
Ama orada da bir fight dönüyor. Saldır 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 saldır. Allah, yanlışlıkla envanteri açtım. Kırdım abi. Kırdım abi. Geliyor arkandan mor.
Aga çok sıkıntı bu.
Ya Allah kahretsin. Sen kimsin? Yat lan aşağı mor. Evet abi, inşallah bir talihli bir maç olur.
Güzel gibi harita ya. Uzak yani birbirimizden uzağız. Yakın değiliz o kadar.
Aynen aynen aynen. Bence iyi o abi o iş. Ben Diamond almaya gideyim mi? Hemen iki tane daha demir hemen aldım abi.
Bence öyle yapalım bir e, fırın yapalım.
Sen gelme hiç. Sen kal orada. Çök.
Ben bedi kaplayayım.
Aynen böyle bir end taşıyla bir kapla yani. Aa benim yalnız blok yetmeyecek. Harita büyük. Sanırım.
Sana bir blok yollayayım ben.
Dur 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 dur. Bitti. Bir gönder bakalım abi blok sen.
Kırmızı gelmiş bu arada.
Kim gelmiş lan? Allah!
T N T var elinde.
Of! Son anda kurtulduk. Son anda kurtulduk lan.
Harbiden. Var ya takım arkadaşı mahvedecekti bizi.
Oğlum kırıyordu şey. Son anda rekt yedi. <laughs>
Harbi bir güzel rekt attık adama.
Ve tahta kılıçla yani rekt.
Bu arada y- yeniden geliyorlar. Haberin olsun.
<laughs> Eyvah.
Büyük ihtimalle yine T N T yaptılar. Krallar.
Taş kılıcı çektim abi ben. Nerede onlar ya? Aa geliyor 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 yukarı.
Üste geliyor bak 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 bak. Net T N T yaptı ha.
Bak,
Yoksa gelmez.
ne attın onu eşek?
<laughs> Altın attı. Aynen T N T yapmış. Ya kanka kaç T N T yani?
Ulan ya. Yine
Aga be.
Allah. Geldi mi lan? Eşeğoğlu beş kulak kazan. Of. Ölüyordun ha.
Bir ortaya gitsek mi ya? Zaten kaybedeceğimiz pek bir şey kalmadı.
Ya yok abi yok yok kırmızı kırmızı alalım abi, alalım alalım alalım.
Kırmızıya mı?
Ben dalıyorum abi kırmızıya diyeceğim de.
Hiçbir şeyin var mı? Kazma, T N T.
Ya sadece şey var, ate alev topu var. Geliyor bu arada, dikkatli ol. Canın az, canın az.
Onun avradını.
Aga.
Lan Alper iyi misin? Allah kahretsin.
İyiyim iyiyim. Sen iyi misin?
Bence
Aga bence bir altın apple almalıyız ya. Ben iki tane yedim bile. Al sen.
Altın Apple bayağı iyi oldu. <laughs> Altın Apple ne abi? Doğrusunu unuttum.
Aldım, gel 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 gel. Gidelim, base'inde de değil. Bu arada adamlar base'i hayvan gibi kaplamış.
Allah Allah. Allah kahretsin.
Eyvahlar olsun.
Hydro neredesin?
Ben de bir yardıma gitsem mi?
Ya böyle duruyorlar şu an, fight fight at girdiler abi. Yeşil gitti. Kırmızı Allah uçurdu. <laughs> Şu an bir tanesi değişik şeyler yapıyor.
Ben o zaman hazır altı zümrütüm de var. Ee, bir görünmezlik falan alayım, saldırayım bunlara.
Tamam, ben info topluyorum. Yeşil yeşil takım gitmiş. Şu an morlarla kırmızılar kapışıyor. Mor da mordaki kırmızı base'i kapattı. Kalk, koş koş koş. Abi ikisi de öldü. Şu base'e gittiler ya. Allah kahretsin.
Kanka ben kırmızıya gideceğim şimdi, merak etme. Senin intikamını alacağım.
Git git.
Kayro. Zaten onların ortaya bir yolu var mı ya? Gideyim oradan ben de. Çünkü
Aa, adam geldi, adam geldi, adam geldi. O bir adam Diamond ses çe- set çekmiş ya gri.
arkamdan mı geliyor gridi?
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Geliyor, kırmızı geliyor bu arada. Kırmızı geldi. Of, of, oha, oha.
Ha çüş anasını satayım yani.
Oha hadi hadi Allah. Helal. Abi kırmızılar ölmekten doymadı ha.
O ateş topuna var ya bir itiyor.
Dört defa. Yalnız bu arada bir tane daha geliyor. Leo Mort. Yok, aynı adam mı?
Ya yeter artık.
Aynı adam geliyor sanırım. Az önce seni öldürdüğün adam mı?
Bir gidin be ya.
Alırsın lan bu maçı.
Hazır mısın? Bak izle beni.
Mor geldi, mor geldi. Şey, yalnız senin elinde blok gözüküyor şu an. Mor anlamıyor, anlamıyor şu an mor.
Sıkıntı değil.
Geri zekalı mor. Koş koş koş. Koş. Ne oldu abi? Aha gidiyorsun sen, görmediler, görmediler, görmediler. Görmedi. Kır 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 kır. Hiç kimse görmedi. Kır. <laughs> Rekt.
Ah!
<laughs> Geldi geldi geldi. Beyze geldiler. Beyze geldi. Kırmızı Leomord. Sadece şey var. Ne olduğunu anlamadılar bu arada. Mora mı gidiyorlar lan onlar? Aha harbiden mora gidiyorlar. Moru kırıyorlar şu an lan. Neden bekliyor ya?
Aga çok epik bir fight dönecek o zaman orta o, ne diyeyim yani. Adi
Yok abi yok yok. Moru kırmadılar. Geri zekalı ya.
ortada mılar? Ortada mılar?
Şu an saldırıyor mora kırmızı. Kırıyor lan, kırıyor kırıyor kırıyor. Kırdı kırdı kırdı. Hadi oğlum hadi oğlum. Alabilirsin, bir şey söyleyeyim mi? Morla kırmızı birbirini yiyecek. Aha. Kırmızıya rekt. Arkandan geliyor blok koya koya. Helal lan sana. Helal lan sana. Hepiniz bir ve birsiniz. İnşallah takım olmazlar. Helal sana.
Geliyor.
Bir tane daha yok mu?
Kaç kişi kaldı ya?
Aa, fight atıyorlar, fight atıyorlar, fight atıyorlar. Git git git. Ortada fight atıyorlar. on, on iki kalbi kaldı. Kırmızının diamond seti var. Allah kahretsin.
Gidiyorum. Nerede sen tam bana söyle, ortada mı geziniyor?
Ortada şu an ortaya yol yapıyor. Şu an ortada geziniyor öyle. Aa gördün. Gördün.
Hadi bakalım.
Bayağı bu arada diamond seti var. Haberin olsun. Dikkatli ol. Hadi. Hadi.
Ah be.
Ah be. Ulan.
Ondan.
Yazık sana yazdılar. Allah.
Ha Hazreti Yasin. Hazreti Yasin.
Allah.
Çok fena oluyor şu. Ne yapıyorlar şu an?
Eyvah.
Geliyor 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 geliyor. Oyun istiyor abisi.
<laughs> Eyvah eyvah. Allah.
Aga.
Of, son anda kurtulduk.
Harbiden son anda kurtuldu. Ben her tuşa bastım.
<laughs> Aa ben temizinden bir set çektim.
Sen çek, bence bir ortaya gidelim ya. Yapacak bir şey kalmadı.
Ve orta, orta sahadaymış abi. Çok değişik. O, bu map'i ben ilk defa oynadım sanırım.
Ben eskiden arkadaşımla oynamıştım.
Fight dönüyor. Gitsek mi? Gri'de.
Bilmiyorum. Bak patates ediliriz.
Abi yavaştan.
Ben deri setim, deri setim ben deri.
Deri mi? İyi tamam tamam tamam.
Bir base'e dönelim bence.
Ben base'e dönelim. Bir de base'e upgrade atalım. Allah sarı geldi, sarı geldi. Sağdan sarı geldi. Arkanda, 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 arkanda. Eyvah eyvah. Allah kahretsin ya.
Abi adam üç vurdu, adam üç vurdu.
Oha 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 oha.
Adamın keskinlik var, seni saldı.
Beni saldı mı?
Geliyor. Uzun yol. Yok gelmiyor. Zümrüt topluyor. Gördü seni, gördü seni.
Oğlum.
Taşın arkasında gizleniyor. Eğildi. Gel birazcık daha ama sonra dur dediğimde dur.
Ya blok bitti zaten.
Dur.
Blok bitti.
Aha adamlar gördü seni, geliyor adamlar.
Allah kaç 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 kaç. Blok da kalmadı. Allah kahretsin.
Çok sıkıntı bunlar.
Ulan ya. Taş kılıçla geziniyorum ben de adamlara.
Okluyor, okluyor.
Allah. Deli manyak.
Tam arkanda sıçtın sıçtın.
Eyvah.
Arka, e, hala beni kırmaya çalışıyor. Beni kırmaya çalışıyor. <laughs> Öl geldi.
Allah. <laughs> Ulan ya.
Aga bunu koymayayım ya.
Bir kırmaya ben onu şey yapmıştım. Bilerek fake atmıştım oraya. İki, bir tane şey koymuştum. Fake yedi demek ki gerizekalı.
<laughs> Kendileri kırdı bir daha.
<laughs> Harbiden ha. Ulan. Harbiden.
Ama y- sonuç değişmedi.
Harbiden. Ortaya direkt yol. Bence yine o adamlar bize geliyor ya. Aynısını biz de onlara yapalım mı lan?
Yapalım.
Gel lan yeşile gidiyorum abi ben buradan.
E,
Adamlar yünle kapladı sanırım. Sen ben de geliyor mu şu an?
geliyorum.
Aynen.
Seni umursamıyorlar.
Yünüm bitti var mı?
End taşı var.
Allah. Kırdım. Patlat patlat patlat. Tamam. Kaçalım mı base'e?
Base'e bir dönelim mi? Bakalım bir. Yok, sakin base.
Tamam base'e yine dönelim abi bence. Hadi gel gidelim.
Kayro yol yapayım mı oraya?
Nereye?
Ortaya.
Tam yap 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 Alpro.
Ben bir tane daha elmasın düşmesini bekleyemeyeceğim bu arada. yirmi beş saniye diyor. Allah kahretsin. yirmi beş saniyede e, a, ek, ek, e. <laughs> Neyse biz bed, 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 <laughs> bed, ya neyse ya.
Egg Wars. Lan sen misin ya? Dört zümrütüm var. Senin kaç?
iki iki iki. Ama bence base'e dönelim. Base'e dönelim.
Dönelim bence de.
Base'i hatta bir tane bir tane elması sal.
Bir görünmezlik, iki görünmezlik, iki sıçrama oluyor. üç saniye.
Tamam sen git sen git sen git ben getiriyorum. Koş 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 koş. İki level arttırıyorum.
Aynı anda girelim. Aynı anda girelim.
İki level arttırdım.
Aynı anda girelim. Aynı anda girelim.
Gel. Allah <laughs> hepsi Aa, yok bana geldi.
Geldim sana.
Bana geldi aynen aynen aynen.
Bana da geldi.
Dur abi dur abi dur abi. Şöyle demir kılıç.
Aga zü- şey e, obsiden kaplayalım mı? Bedimiz var.
Tamam tamam tamam. Bedimiz var nasıl cümle? <laughs> Ya nasıl cümle derken genelde olmuyor işte aynen aynen.
Abi ya genelde olmuyor ya.
Attım iki tane zümrüt.
Sen bir şey end taşı da alayım ben. İki zümrüt lazım.
İki zümrüt attım. Tam lan tam araya tam oldu ha.
Pardon pardon. Onu, onun üstüne iki zümrüt lazım.
Onun üstüne iki zümrüt. Allah kahretsin ben de diyorum tam oldu diye seviniyorum.
Aldım ben bir zümrüt.
Tamam tamam lan gel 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 base'e dön base'e dön. Seriden base'e dön. Base
Bose
koydum abi. Zümrütü attım oraya.
Ege benzemiyor mu?
<laughs> Harbiden ha. Sen obsidyenle kapladın mı?
Önü kaplayacağım şimdi.
Ha, tamam. Bir tane Iron Golem çekelim ya. Değil mi Atro?
Evet. Bence de.
O- Onlar da düşüyor sanırım ya. Geçen üç tane koydum.
Evet onları kendilerine çekiyorlar, itiyorlar.
Allah! Lan oğlum görünmez olmuş adam.
Kral tam zamanda kapadık.
Adro.
Başka var mı lan biri daha? Ben bir tuzak alayım mı? Adamdan iki tane şey çıktı.
Kim abi o? Kırmızı deme o. Gel abi gel gel. Kırmızıya gidelim bir rekt çekelim ya.
Adama bir rekt atalım.
Hatta şöyle yünle kaplayayım mı Adro?
Adam bizim obsidiyeni görmedi bu arada, haberin olsun.
Tamam abi. Bir de yünle kaplayalım. E, adamı öldürünce mi? Bu arada kırmızı yine geldi.
Eleman mı geldi? Aynen.
Oğlum bir arada bir şey söyleyeyim mi? Setine baksana adamın.
Muhammed Berat yirmi bir. Aga bak makroyu açtı görüyor musun? Şu anda vurmaya başladı.
Oğlum.
Havaya vuruyor bak bak. Lan sen de vuruyormuşsun.
<laughs>
<laughs>
Koş koş koş.
Saldır saldırıp abi bu ne ya?
Gerizekalı ya. Manyak deli.
Şimdi sen de düşüyordun var ya, gördüm orada. Bir hareket yapsın.
Evet, orada bir görünmezlik gibi bir şey gördüm ben sanki de o yüzden.
Aha.
Allah! Koş koş koş, sen koş. Base'e koş. Ben anladım görünmezlik.
Görünmezlik gibi bir şey gördün yani.
Evet tam. Lan ben griye gidiyormuşum.
Sana adam T N T atmış.
Pardon griye abi.
Bizim golemden kaçıyor şu anda.
<laughs> Bırak izlesene.
Kral elmas kazma almış. Ben de aynı kostümü. Öldü. Ama obsidyeni gördü. Elmas kazması var bir de. otuz saniye falan mı görünmezlik iksiri?
otuz saniye sanırım. Aynen aynen. Şöyle, abi iki tane Iron Golem aldım. Şş. Allah, en fazla üç adet diyor. Neyse chest'e koydum.
Evet, otuz saniyeymiş. Aga.
<laughs> T N T aldım iki tane chest'ten.
İkisi de base'de.
Koruma koruma getiriyorum şeye, base'e hemen. Allah, acele iki aldım. Allah kahretsin ya. Neyse.
Aga adamlar tuzak açmış. İkimiz de görünmez olup gitseydik alırdık bu arada.
Ama ikimiz de var. Bence Hydro sekiz, on altı, otuz iki, otuz iki tane daha elmas alırsak bütün base'deki her şeyi fullüyoruz.
Güzel. Ölmezsem eee, on iki tane zümrüt getiriyorum. on iki zümrüt getirdim.
Helal.
İkimize de elmas set sen çekmişsin galiba zaten.
Aa, kırmızının yatağı kırıldı lan.
Griye gitme zaman değil mi tam?
Elmasın var mı senin?
Bir tane var. Al şunları da.
Zümrüt'ün görünmezlik mi alayım?
Görünmezlik al. Bir de zıplama al istiyorsan.
Bir de tamam.
Geldi.
<laughs> Iron Golemlere bak. Hayır. Hepsi gitti ya.
Abi Iron Golem'e saldırdı ben. Kırmızı çizgi.
<laughs> Kırmızı çizgi.
Iron Man. Demir adamlara saldırdı.
Yalnız gri hiç ortalıklarda yok. Bence o şerefsiz bir şeyler yaptı.
Kırmızı görünmez, kırmızı görünmez.
Kırmızı görünmez.
Evet şey, pusuladan gördüm. Etrafında dolanıyor.
Aga niye vuramıyorum ben buna ya? Tepede mi bu? Kırmızı bize gidiyor. Yo. Kırmızı nerede ya? Evet evet, kırmızı bize gidiyor galiba. Yo. Kırmızı zümrüt topluyor. Görünmezdi. Ee, pusulamla gördüm. Şimdi base'ine gidiyor.
Değişik.
Ender Pearl attı. Yan adaya. Bize doğru geliyor galiba. Ateş topu var. Oku var.
Hayır.
İyi misin?
Hayır gittim. Ya kanka ne ara geldi ya? Gri ya. Abi Allah kahretsin ya. Çok da kötü oynadım.
Nerede?
Bizim base'de. Of.
Kırmızı nerede?
Kırmızıya bakayım. Kırmızı şeyde... Oğlum ne oluyor lan?
Ben ortadayım, haberin olsun. Aga ben kırmızıyı bulurum. Sen bana şeyi söylesen yeter. S- e, griyi.
Gri görünmezlik. Evet, gri görünmezlik ortada şu an.
İçti mi? Ne?
Allah! Ah be oğlum be.
Particle'larını gördüm. Adam ama bu harbici yani, makro falan bu. Hile falan bu. Evet, bu video böyle oldu maalesef. Tam win almadık, bir yerde alamadık. Neyse.
Of ya abi orada nasıl? Abi bu arada çok da iyi video oldu. İlk video için. Yani hem o fake olsun hem o senin teke tek de yani iyi bir sonuç yakalaman falan çok iyi bir video oldu bence. Yani bayağı iyiydi.
Evet.
Ama win gelemedi.
Gelemedi, neyse. Bir sonraki videoyu Survival Games yaparız.
Ya da farklı bir şey yaparız yani kafamız ne isterse.
Aynen.
Ya da siz yorumlarda belirtin ne bileyim.
O zaman şöyle şöyle bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.